Masada kartların adeta yeniden dağıtıldığı İdlib'de sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Gün içerisinde heyetler arası gerçekleştirilen görüşmeler, telefon konuşmaları, yetkili makamlar arasında diyaloglar ve sahada yaşanan olaylar baş döndürdü. Bu videomuzda sizlere İdlib'de yaşanan insanlık dramından, sahada yaşanan askeri gelişmelerden ve en son heyetler arası görüşmelerden çıkan sonuçlardan bahsedeceğiz. Bugün A B D merkezli Associated Press Ajansı İdlib ile alakalı yaptığı haberde, bir Aralık'tan bu yana İdlib ve Halep'teki çatışma bölgelerinden yedi yüz bin sivil yerlerinden edildi. Bu kişilerin yarısından fazlası çocuklar. yirmi altı sağlık merkezi, ki bunlar bulaşıcı hastalıklarla mücadele eden yerlerdi, kapandı. Yeni salgın hastalıklar kapıda. elli üç sağlık merkezi işlemiyor. Bunlardan üçü bombaların hedefi oldu. üç yüz yetmişten fazla sivil öldü denildi. Ajansa konuşan B M yetkilisi Muhammed Al-Şeymi de, kaynak eksikliğinden dolayı bu hiç şüphesiz dünyadaki en büyük insanlık krizi, dedi. Haberde ayrıca Rusya'nın hava saldırılarında hastanelerin bile hedef olduğu ancak Moskova'nın bu iddiaları reddettiği bilgisine yer verildi. Esad rejimi ve destekçisi Rusya'nın saldırıları sonucu son dört günde yirmi yedi bin sivil daha Türkiye sınırına kaçtı. Ocak iki bin on dokuzdan beri göç edenlerin sayısı ise bir milyon yedi yüz altmış yedi bine ulaştı. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği, İdlib'de, rejim ve destekçilerinin saldırıları sonucu yerinden edilen sivillerin dondurucu soğuğa karşı acil barınak ve korumaya ihtiyaç duyduğunu bildirdi. Sözcü Andrej Mahecic, insani krizin gittikçe vahim bir hal aldığına işaret ederek, devasa sayıda sivilin evlerini terk etmek zorunda kaldığını söyledi. İdlib'de Rusya ve Suriye rejim güçlerinin birlikte iki aydır ısrarla devam ettirdiği saldırılar neticesinde son günlerde yaşanan çatışmaların tırmanmasıyla son zamanların en büyük insanlık dramlarından birisi ortaya çıkmış durumda. Dünya genelinde çeşitli devletlerin ve kurumların ateşkes çağrılarına rağmen, Rusya ve Suriye göstermelik yaptıkları demeçlerle, saldırılarını kesmeden bölgede ilerlemeye devam ediyor. Böyle devam ettikçe ilerleyen günlerde, Türkiye sınırlarında sayıları on binleri aşan mülteci topluluğunu görmemiz an meselesi. Bütün bu acı tablodan sorumlu olan Suriye rejim kuvvetlerine karşı, Türkiye'nin yürüttüğü operasyonlar ve askeri yığınaklar, gün içerisinde hızını kesmedi. İdlib'deki gözlem noktalarına komando takviyesi de devam ediyor. Türkiye'nin farklı birliklerinden gönderilen ve aralarında komando, mühimmat ve saldırılara dayanıklı akordeon mevziler için tellerinde yer aldığı askeri konvoy, Hatay'ın Reyhanlı ilçesine geldi. Araçlar güvenlik önlemleriyle sınır birliklerine yönlendirildi. Öte yandan, İskenderun Garı'na da kırk üç vagon paletli zırhlı personel taşıyıcı geldi. Şanlıurfa'da da elli araçlık konvoy sınır ötesine gönderilmek için hazır bekletiliyor. Dün gece Suriye'nin İdlib kentine sınırı olan Hatay'ın Reyhanlı ilçesine zırhlı araç sevkiyatı yapan tırlar geri dönüşe geçti.
Hatay'ın Suriye'nin İdlib kentinin sınırındaki Reyhanlı ilçesine çok namlulu roket atarlar sevk edildi. Toplam altı araçtan oluşan konvoy, Reyhanlı ilçesinden geçerek sınır hattına doğru ilerledi. Sınıra sevk edilen roketatar sistemi, gece, gündüz her türlü hava ve arazi şartlarında, yüksek öncelikli hedeflere karşı manevra birliklerine yoğun ve etkili ateş desteği sağlayan bir silah olarak dikkat çekiyor. Şanlıurfa'daki yirminci Zırhlı Tugay Komutanlığı'ndan çıkış yapan on beş araçlık tank yüklü tırlar, Gaziantep-Hatay istikametine doğru hareket etti. Reyhanlı ilçesine, Kirpi olarak adlandırılan zırhlı personel taşıyıcısı ile komando sevkiyatı yapıldı. Taşıdıkları zırhlı araçları bölgeye ulaştıran zırhlı taşıyıcı araçlar konvoy halinde bölgeden ayrıldı. Peki sahada yaşanan bu gelişmelerin yansımaları neler oldu? Suriye denklemi içerisinde bulunan, başta A B D ve Rusya olmak üzere pek çok devlet Türkiye'de bir araya gelmiş ve görüşmelere başlamış durumda. Yaşanan gelişmeler neticesinde sadece devletlerden değil dünya örgüt sekreterlerinden, sözcülerden çeşitli açıklamalar duymaktayız. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın A B D Suriye Özel Temsilcisi James Jeffrey ile görüştü. Görüşmenin ardından son dakika açıklamalar geldi. Görüşmede İdlib'de rejim tarafından Türk gözlem noktalarının hedef alınmasının kabul edilemez olduğu ifade edildi. Ayrıca İdlib mutabakatı kapsamında Türk askeri ve sivillerin korunması konusunda Türkiye'nin kararlılığı güçlü şekilde vurgulandı. A B D'nin Suriye Özel Temsilcisi James Jeffrey ve beraberindeki heyet Dışişleri Bakanlığı'nda temaslarda bulundu. Jeffrey ve beraberindeki heyetin Dışişleri Bakan Yardımcısı Büyükelçi Sedat Önal ile yaptığı görüşmede, A B D'nin Suriye Özel Temsilcisi Jeffrey, şehit olan Türk askerleri için A B D hükümetinin taziye dileklerini iletti ve A B D'nin NATO müttefiki Türkiye'nin yanında olduğunu tekrarladı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, İdlib'deki saldırıları kınıyor, rejim ve Rusya'ya acilen saldırıları durdurma çağrısında bulunuyorum, dedi. NATO üyesi ülkelerin savunma bakanları toplantısına katılacak Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Esad rejiminin saldırılarını durdurması için NATO, Avrupa ve dünyanın ciddi ve somut destek sağlaması gerektiğini belirtti. Akar, rejim unsurlarının M beş karayolundan derhal geri çekilmesini istedik. Biz defalarca askerlerimizi gözlem noktalarından çekmeyeceğimizi söyledik. Görevlerine devam edecekler, dedi. Akar, Türkiye'nin İdlib'deki on iki gözlem noktasından hiçbirini boşaltmayacağını vurgulayarak, Türk askerlerinin Suriye'nin askeri noktalara saldırılarına karşı kuvvetli misilleme emri altında olduğu konusunda uyarıda bulundu. Bakan Akar, Türkiye'nin İdlib'deki amacının iki bin on sekiz yılında müzakere edilmiş olan ateşkes anlaşmasını, Soçi mutabakatını, desteklemek ve bir göç dalgasını önlemek olduğunu vurguladı.
Bakan Akar, İdlib'deki insani durumun, radikalleşmenin artmasına yol açacağı uyarısında da bulunarak, şunları kaydetti. NATO ülkeleri, NATO, Avrupa ve dünya bu konuya daha yakından bakmalı ve ciddi, somut destek sağlamalıdır. Evlerini ve ailelerini kaybeden insanlar çaresizlik içinde bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ve bu da aşırılıkçıların ellerini güçlendiriyor. Ve öyle ya da böyle radikalleşmenin önünü açıyor, dedi. Akar, A B D'nin ev sahipliğinde, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ile NATO'daki üst düzey sivil ve askeri yetkililerin yanı sıra İtalya, Almanya, Gürcistan, Romanya, Polonya, Norveç ve Türkiye'nin katılımıyla Afganistan konusunda gerçekleşen toplantı sonrasında A B D Savunma Bakanı Esper ile de görüştü. İdlib'deki gelişmelerin de ele alınacağı ana oturum öncesinde gerçekleşen görüşmede Hulusi Akar, İdlib'deki son gelişmelere yönelik A B D'li yetkililerin yaptığı açıklamalardan duyulan memnuniyeti dile getirdi. Bu bağlamda hem A B D hem de NATO'nun daha somut katkılarda bulunmasının öneminin de ifade edildiği öğrenildi. Bölgede yaşanan gelişmelere dair güncel ve özet bilgilere, Türkiye'den ve dünyadan siyasi askeri haber ve analiz içeriklerimize kanalımıza abone olarak ulaşabilirsiniz. Kanalımızı tercih ettiğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz.